Başlatıyorum o zaman.
Ben de Geliyor.
Başlatıyorum. Go.
Başlat artık.
Abi bir katil gelsin artık.
Umurumda değil. Ben yaşamak için bu işlerin içine girmedim. Ölmek için girdim.
Merhaba.
Merhaba.
Bu kalp var bunun kenarında. Bu ne oluyor?
Ney var?
Ha, sana kalp atıyor.
Götü yiyen beni kessin hadi.
Nasıl yani?
Hadi götü yiyen beni kessin.
Bir dakika Tuğcan, Sende ne var dedin?
hadi. Hadi.
Kalp. Bu.
Ha, takip et. Sen takipçi misin?
He.
Tamam, beni takip ediyorsun Şimdi.
Hadi.
Öldüğümde falan o ok kaybolacak. Beni takipçi o. Seçtiğim birini takip ediyorsun.
Hadi. Götü yiyen beni kessin.
Abi ismin ne? Teoman? Manteo, Teoman. Çok iyi değil mi? Ne oldu ya? Ne oluyor?
Kanadalı götü yiyen beni kessin. Kanadalı götü yiyen beni
Spor. Hop hemen. Ne bu? Mantar. Abi bu nasıl bir tarif? Domates, patates bir de ya. Abi bu yanmıyor. Aa yandı lan. Oğlum geçen el 10 kere ben bunu uğraştım ya. Bizim işte diğer yayıncı arkadaşlarımızdan birisinde Yok.
Aman iyi bir gördün mü?
Bu kanun hükümleri ikinci maddede yazılı olanlar dışında genel bütçeden vergi harçları ile idarelerin belediyelere ait vergi resim harçlar hakkında yukarıda yazılı vergi.
Afiyet olsun.
Malatyalı, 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 Malatyalı.
Her yere takılıyorum ya.
Malatyalıların ortak özelliği hepsinin Malatyalı olmasıdır. Balım birini daha yesene ya, sıkıldım ben böyle. Birkaç kişi, bir ekip arkadaşı lazım.
Evet ya, yanımıza bir kişi daha al.
Hey ya.
Abi ben
Aa Eyüp sen de mi geldin? Hoş geldin.
Aa Eyüp ne haber?
Ben en baştan beridir varım abi, sen
Hoş geldin.
Eyüp şarkı seç, bir şarkı söyleyeyim.
Yok ya, ne ölmesi, pelikan yedi beni. Oo, kimi yedi? Kimi yedi? Kimi yedi? Kim geldi?
Oo, lömbür lömbür. Şey
Balım, balım bir kenara bekle. Cooldown'un dolunca direkt space spamla katile karşı.
Geç bunları. Katil benim.
Katil Cemre abla, teşekkürler.
Aa!
Beni yedi.
Oo!
Sadece sabotaj basıyorum.
Nisan olduğuna göre.
Abo!
<laughs> Çok iyi. Tamamdır.
O yüzden bizi
Ama şunu söyleyeyim, küfür falan birbirimize kesinlikle etmiyoruz.
Cemre
Düzgün, adam akıl oyunumuzu oynayıp toksiklemeden.
Oo, lambır lambır.
Onu şimdiden söyleyeyim de belli olmuyor. Biliyorsun insanlar toksik olan, cins olan çok var Öyle.
geç bunları, geçeyim sana.
O yüzden şimdiden söyleyeyim
Abi benim müziği açsana ya.
Ha, senin müzik ne?
Alonso.
Ya onu bulamam şu an. Sıkıntı değil. Balım afiyet olsun.
Abi, Gülbahar neredeydi? Gülbahar neredeydi?
Bir şey söyleyeceğim.
En son kütüphanede gördüm.
Vay
Oyunun başında sadece 2 adım attım ve yedi beni.
Ya görünce dayanamıyorum işte, yapacak bir şey yok.
<laughs> Gel gel, dediğim şeyler geçerli ama.
Açmışım onu da.
Ben bir haftadan beri vergi hukuku çalışıyorum ve Cemre abla bana vergi hukuku okudu.
Evet, içeri bir girdim, içeri bir girdim kanun okuyor.
Hayırlı olur diye.
<laughs> 42 bilmem ne maddesi diyor.
Bari dedim, böyle olmaz, sana ders çalıştırayım dedim.
Bari gümrük vergisini falan okusaydın, onlar daha kapsamlı.
Bir dahakine onu yaparım.
Başlatayım mı?
Number number mı? Hayır, number number.
Başlat abi.
Hayır hayır, orijinalini
Fatih
Hayır artık number number.
arıyordum da
Başlat.
Kalefir
Number number.
Lümbüş lümbüş.
Geç bunları geçeyim.
Gümüş gümüş.
Abi neyi bekliyor?
Her türlü halı kilim travel.
Bulamazsan da sıkıntı yok. Bir sonraki şeye bekleriz ya da Lethal falan oynuyoruz varsa. Repo. Abi lobici, ben lobici neyim?
Sürekli aynı rol.
Efendim kardeşim he.
Kardeşim kaç rol ekledin sana ayıptır sorması?
Bayağı var.
Oğlum bana niye sürekli aynı rol geliyor? Her el.
Resetleyeyim o zaman bir sonraki şey. Bir aç kapı yapayım.
Kafayı yiyeceğim ya.
Bug'a girmiş olabilir.
Kanka bak 4 oyun attık. 4 oyunun 3'ünde aynı rol geldi.
Tamam ben ona bak bir reset atayım.
Heh, Teoman dur.
İyi olur.
Teoman dur.
Heh. Rolü ne?
Teoman lazım.
Hapşurdun mu abla yoksa?
Hayır. Görevimi icra ediyorum. Etmişim.
Rolü ne Teoman abi?
Lobiciyim ben.
Ya sen niye hepimizin rolünü soruyorsun?
Hı.
Abla ver yetkiyi gör etkiyi abla.
Farkındayım. Teoman.
Heh.
Dur. Kim seni takip ediyor?
Tamam. Aha. Dur bir şuraya bakayım ben. Oo.
Aa, bunları hep öldürmüşler. Hep öldürmüşler. Teoman değil.
Teoman olmadığını biliyorum.
Evet. Ben de Cemre ablayı safe'lerim.
Satürn'ü beni yedi.
Ne oldu? Eyüp.
Galiba Tuğcan da değil.
Satürn'ü beni yedi.
<laughs> Kim kesti onu o zaman?
Satürn'ü kim öldürdü?
Siyenti kesti.
Nasıl siyendi?
Oğlum benim rolüm belli. Ben değilim.
Nasıl değil?
O zaman şekil değiştiren var.
Gözümün önünde kestin ya lan, ben de düştüm.
Evet olabilir.
Peki keserken konuştuğunu duydun mu Eyüp?
Hayır. Ben Teoman'ın yanındaydım zaten.
Evet.
Keserken konuştuğunu duydun mu?
Eyüp. Ben hayır. Ben bir saattir Teoman'ın yanındayım.
Sen kestin ya abla.
Onun dışında Tuğcan vardı.
Ben göletteyim.
Yani ben hiç yan yana gelmedim bile seninle.
Ya abla gözümün önünde kestin ya. Sonra da zaten ben düştüm.
Şekil değiştiren vardır o zaman.
Oğlum takipçiyim ben, takipçiyim.
Ya bir dakika Eyüp sen
O zaman
Takipçi benim rolüm. Teoman'ı takip ediyorum.
takipçi ya, Cemre abla değil. Abi kim o zaman?
Siyenti kesti gözümün önünde abi.
O zaman şekil değiştiren var.
Tamam da yavrum, şekil değiştiren var.
Eyüp niye asıldı?
Ben niye asıldım? Ben sensörüm, bir dakika, yanlış bir anlaşılma var şu an.
Bir katil verdi kesin, bir tane de
Yanlış anlaşılma var şu an.
Gülbahar.
Gül bana da öyle geliyor.
Bahar.
Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Bana bir oy lazım. İki oy lazım bana.
Emin abi.
Heh.
Emin abi.
Ne?
Çocuk sensörse eğer gerçekten büyük ihtimalle Gülbahar, ama ben Gülbahar'la yan yana geldim mi onu?
Oo.
Geldim.
Abi kayıtsız oyun var mı?
O kadar.
O da ismi.
Abla ben değilim ya.
Teoman'ın olma imkanı yok. Tuğcan'ı da tanıyorum.
O da ismi değil ya, kodu bu.
Tuğcan sadece herkese rol soruyordu.
O da kodu. Kayıtsız oyun derken o nasıl oluyor?
Ben şerifim çünkü.
Bir dakika. Bir sus Teoman.
Tamam.
Ne Tuğcan?
Şöyle.
Ama bu kadar ısınma ki telefona.
Şerifim çünkü.
Nesin?
Şerif, şerif, komiser.
Balım sen nesin?
Ben mi anlamıyorum lan?
Vallahi bilmiyorum ki.
Sesini duymadım Teoman ama ünlüyüm.
Ünlüsün.
Sen
Abla ne yapacağız?
Afiyet olsun.
şerifsin. Bence Gülbahar da emin değil.
Ben değilim abla ya. Ben görmedim bunları.
Yukarı attım bak, orada benim chat'e bak görürsün.
Abi ya sensin mesela açık bence.
JT2 ile başlıyor. Ama şu an oyundayız diye gelemezsin.
Ya ben görmedim sizi be kardeşim.
Lobideyken gelebilirsin.
Bak bir
Göletteyim dedim
Ben sizi göreyim hemen.
önceki turun başında, ta başında ben seni bir
ya.
Ben göreyim
çok az gördüm.
Tuğcan, Tuğcan kime oy verdin?
Onun dışında biz bütün tur Teoman'laydık.
Bahar ablaya.
Tuğcan da dibimizde.
Cemre abla sen kime verdin?
Ben de Gülbahar'a verdim.
Arkadaşlar Eyüp kör.
Ciddi mi?
Eyüp gerçekten kör. Gerçekten kör
Sendin değil mi?
Sen şekil değiştiren misin?
arkadaşlar. Ben şekil değiştirelim, o ayrı.
Evet.
Ama şekil değiştirmeden kestin.
Ama büyük ihtimalle renkleri karıştırdı.
<laughs> Ya Eyüp. Ortalığı karıştırdın, kattın var ya.
Var.
Ya. Kör değilim ben biraz.
Ben
Eyüp.
arkadaşlar ben şimdi şekil
Hayır bir dakika.
Lan Eyüp.
Bir sus.
değiştirdim.
Gençim diye.
Eyüp kılığında ben,
Bir dakika. Eyüp köyün dışında sağır da olması lazım. Seni nasıl duymuyor?
<laughs>
çünkü bak ne oldu biliyor musunuz?
Evet, çok iyi.
Bak şöyle oldu. Ben Miraç'ı mı öldürdüm?
Şimdi gelebilirsin Çınar.
Miraç'ı öldürdüm Eyüp kılığında. Sonra Miraç yani şekil değişikliğinden çıkarken beni Nisa bastı.
E-posta açarsın ya, kolay o. Ya bugün yetişmez belki de yarın falan açabilirsin, o kolay iş.
Nisa'yı da şöyle kanka sus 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 gel buraya gel buraya diye kovaladım. Hayır, hem kör Eyüp hem de sağır. Yani <laughs> sesimden mi anlıyor?
Ya abla yürü git ya.
Ama sesimden de mi anlamadın arkadaşım?
Eyüp nasıl kattın ortalığı ya?
Hayır, benim olduğumu söylüyor. Ben Teoman ve Burcan'layım zaten.
Evet evet.
İmkanı yoktu başkasının.
Ya öyle bir... Tamamdır. Bir sonraki ele yetişirsin o zaman.
Yani
Nisa'cığım pişman değilim.
O kadar laf söyledim, beni astınız direkt yani.
Ya
Çünkü sen yanlış info vererek şüpheli konuma düştün.
kardeşim hazır verebilir misin işin bittiyse?
Ha, pardon. Verdim zannediyordum, pardon.
Biz yan yana olduğumuz için benim olmadığım netti. Sen inatla ben diye söyleyip şüpheli oldun. Aha.
Abla ben sizin sesinizi ayırt edemiyorum ki.
Emre abi.
Yok ebesininki.
<laughs> Aa ben rollere bakacaktım, bir dakika.
Onda da kırılmalıyım.
Abi adli tıp seçeyim.
Hatta tabii zor.
Astral olsun mu?
Ya boş.
Güzel, çok güzel rol ama öyle.
Astral ne ya?
Çok güçlü ya.
Bu kadar sayı, hayır, bu kadar sayıda anlamı yok.
Bomboş oğlum.
Bir köşede bekleyecek.
Tamam, bir sonraki el bir kişi daha gelecek.
Hani o zaman işe yarayacak. Ama şu var.
O zaman açabilirim.
Astral'i açıyorsan Esper'i de aç.
Kim gelecek bir sonraki?
Chat'te efendim abla?
Esper'in bahanesi. Astral'i açıyorsan Esper'i de aç ki. Esper'in bahanesi olabiliyor Astral.
Ha, astralim diye sıyrılıyor, anladım. Cenaze levazımatçısını açtım.
Aynen.
Bilim adamı ne? Ha, bilim adamı pelikanla çakışıyormuş. Mühendis olsun.
Telefondayım bir dakika. Sezer'e
Tamam, bekliyoruz.
Hayatta kalma uzmanı sonuça kalırsa pelikan varken görünmez olabiliyor.
Kalbim.
Aa, ciddi mi? Onu bilmiyordum.
Hı hı.
Hoş geldin. Başlatıyorum, birkaç rol daha ekledim ama.
Oo, Malatya'nın orta güzelliği.
Başlat.
Bu arada lambır lambırla Malatyalıları birleştirdi var şu an, fark ettiniz mi?
Evet.
Evet.
Başlat.
Balım hazır verebilir misin?
Oo, lambır lambır.
Alo.
Kim hazır ekleyip çıkıyor? Tuğcan dur.
Merhabalar.
Ve aleykümselam.
Evladım evladım oynaş.
Abi kişi daha geldi.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
İsimler neydi?
Bu arada cevap yok.
Ave. Oyuna giriyoruz ya.
Ee,
Kim?
Ve sınırlarını zorluyor.
Malatyalıların ortak özelliği hepsinin Malatyalı olmasıdır. Teoman, Manteo. Çok tatlı.
Abla kolay gelsin.
Teoman, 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 Teoman.
Efendim abla.
Tatlısın.
Teşekkür ederim abla.
Malatyalıların ortak özelliği.
Değilmiş abla, ben de o zannettim. Şaka yapıyor zannettim, değilmiş. Toksikliğe gelmiş ya. Aha.
Bahçede görev yaptım, sonra ileri gittim, orada buldum.
Verstappen öldü. Verstappen öldürdü kesin var ya.
Bahçede buldum.
Bahçeden buldun.
Nisa az önce
Abla.
Evet.
Nisa az önce çıkmadı mı?
Efendim canım.
Abla biz az önce
Oğlum birisinin sesi
Hani bir
bahçeden geçtik.
gitmiş.
saat diyecek.
Evet de yanımızdan kim geçti?
Teoman sesin gitmiş.
Sen yan yanaydın benimle.
Aa,
Benim yanımızdan biri geçti ama.
Ave vardı bir tek. Benim sesim mi gitmiş yine?
Evet.
Evet.
Evet sesin gitmiş.
Senin afyonunu patlatmışlar kardeşim.
Bayağı da olmuş.
Oğlum sesin zaten bok gibi, iyi bok gibi olmuş ya. Of.
Aynen.
Bir
Hadi
Şöyle bir
Malatyalı
Malatyalı şarkısı söyle.
bakın. İstediğiniz şarkı var mı? Ne söyleyeyim?
Malatyalı Malatyalı.
Kalbim kırıldı.
Şöyle bir bakın Malat.
Aa!
Oo.
Öldü.
Çok güzel gitti gerçekten, şöyle bir baktım.
Abi yansın!
Teoman beni duyuyorsan ne olur info verme.
Mal herif.
Ve bir saniye.
Efendim,
Çok konuşunca mı böyle oluyor?
Oy verin, oy verin, oy verin.
Kimsin?
efendim.
Sen kimsin?
Teoman niye patladı şu anda?
Cemre abla pelikan, Cemre abla pelikan.
Ben abim.
Yok hiç alakam yok.
Cemre abla pelikan.
Teoman niye patladı şu anda?
Nisa mutfakta buluşalım.
Tamam.
Cemre abla var ya.
Abi sesim gelmiyor mu benim?
Ne dedim Mira?
Geliyor.
Eyvallah Cemre abla, eyvallah. Vay be Cemre abla. Bilmiyorum. Oğlum şimdiki şeylerin, insanların öyle bir sesi var ki kaç yaşında olduğu da anlaşılmıyor. Oğlum bu görev nerede? Heh.
Yiyeceğim.
Hadi ya.
Abi hiçbir rolümün yeteneğini kullanamadan bütün oyunlarda öldüm. Tilt olmaya başladım artık.
Ne oldu Miraç? Miraç?
Kafayı yiyeceğim ya. Kanka dedektif geldi bu sefer de. Daha rolümü kullanamadan öldüm. Kafayı yiyeceğim ya. Abi bu 5.
Ya görevli
oluş aynısının.
arkadan bıçakladı.
Basit.
Oha!
Abla, abla çok kötüsün abla.
Bıçakladı.
Efendim canım.
<laughs>
Bu arada Carlos'a da iki tane yapıştırmış da. Ave kesti onu.
Nisa niye gelmedin? Kafasına sıkacaktım.
Nereye? Aa, mutfağa gelecektim. Fuck.
Bir
Doğru,
Kafasına
saniye.
unuttum.
Bir saniye.
sıkacaktım ben.
Bir durur musunuz?
Benim kafama mı?
Hayır.
Bir saniye bir susar mısınız? Tamam, gerek kalmadı galiba. Ave kim?
Bilmiyordum. Ben de ave ave.
Kim çıktı ya?
İyi en azından
Tamam, attı büyük ihtimalle onu.